Şimdi arkadaşlar zamansız zamanlara bir bakım yapmak istedim. Benim çocukluğumda olurdu böyle, özellikle Hataylı ve Kilisli olan falcılar böyle evin sofasında sini kurarlardı. İçerisinde su falı bakılırdı, yıldızname bakılırdı. Ben de biliyorsunuz şu an Adana'dayım. Bulunduğum evde de bir sini vardı. Dedim ben birkaç gün böyle çekim yapacağım. Yere oturdum, yerden kuvvet aldım. Toprağın enerjisini çektim. Hayırlısıyla pek alışık olmadığınız bir durum biliyorum ama ne yapalım? Bu şekilde şimdilik çekim yapmak istedim. 10 gün içinde neler olacak sorusunu soruyorum. İsteyenler kahve falına odaklansın, isteyenler tarota odaklansın arkadaşlar. Kahve falıyla başlamak istiyorum. 10 gün içerisinde bakınız bir yüzleşme yaşanacak adeta. Bir yüzleşme yaşanıyor ve iki kişinin karşılıklı konuşması var. Şurada kocaman bir ay, 3 boyutlu ve sevince işaret ediyor. Altında da sanki birisi gülerek bakıyor. Bakınız şurada S harfini, C harfini, C veya Ç harfi, S harfini görüyorsunuz. Beklediğiniz haberler sevinçle gelecek ve yanında bakınız bir deniz kabuğu var. Dönüp dolaşıp gelecek birisini görüyorum arkadaşlar. Hayırlısıyla kahvenin içerisi de çok aydınlık, döneceğim. Şurada güzel bir kediniz çıktı hayırlısıyla. Kedi daima iyi şanstır ve dişil enerjidir. Kedi ve kedinin şurada bir genç kız, bakınız yolu açılmış gidiyor ve bir köprüler yıkılmış ama bu yıkılan köprü sizin kalbinizi temsil ediyor. Ne demek? Artık kırılan kalp onarılacak demek arkadaşlar. Hayırlısıyla şöyle bir bakıyorum. Neler var neler yok. Bakınız. Fincanın içi çok aydınlık. Bilinçaltındaki korkuların gideceğini görüyorum. Belki uykusuz geceler geçirdin ama Rabbim yeni bir kapı aralayacak. Kalesi olan bir şehre gidebilirsin. Kalesi olan şehirde oturuyorsan müjdelere hazır ol derim arkadaşım. Belirsiz kalan bir durum belirlenecek. Uykusuzluk sorununu çözeceksin ve çaresiz kaldığın iki konuyla ilgili çareler bulacağını, kendini yenileyeceğini görüyorum. Ve sıkıntı etme, üzüntü etme, bakınız keskin hatlarla birisine hayır mı dediğin, yoksa bir aşk konusu canını mı sıktı, fakat 10 gün içerisinde inan ki aşkla ilgili bütün sorunları çözeceğini görüyorum. Bakınız şurada senin kalbinde iz bırakan birisi, hani sanma ki hani Vurdum duymaz. Hayır, vurdum duymaz değil. Gelecek, görüşeceksiniz kesinlikle. Bakınız tabak hele harika çıkmış. Bakınız arkadaşlar, tabak da 10 gün içerisinde olumlu olayların olacağına işaret ediyor. Ve uzun bir yoldan gelecek haberle beraber dolup taşacaksın. Yalnız bu aralar kalp gözünün açılması gerekiyor. Kalp gözünün açılması için de duaya ve niyaza ihtiyacım var. 10 gün içerisinde feraha çıkacağını gösteriyor. Dikenli yollardan geçeceksin ama feraha çıkacaksın. Arkadaşlar, ben bu videomu zamansız zamanlara çekiyorum. İsteyen istediği zaman bunu izlediğinde kendine göre uyarlasın. İsterse 10 yıl sonra izlesin. Baksın ki işte böyle böyle hani 10 gün sonra neler olacak gibi yorumunu kendine göre yapsın arkadaşlar. Hayırlısıyla sıkıntılı, üzüntülü süreçleri bitireceğini görüyorum. Ve şurada arkadaşlar bir anahtarın çıktı. Yeni bir eve taşınma planın mı var? Araba alma planın mı var? Arabayla veya evle ilgili bir düğümün çözüleceğini, bu anahtarın er ya da geç sana geleceğini görüyorum. Ve Kova burcundan, Kova, Aslan ya da Boğa burcundan birilerinden iyilik göreceksin. Ya da bu burçlardan birisindeysen güzellik seni bulacak diyorum sevgili arkadaşlar. Bir hayırlı kalabalığa gireceğini görüyorum. Sessizce içsel dünyanda bir barış yaşayacağını ve şurada bakınız hedefe doğru ilerlediğini, hedefe yaklaştığını, bir amaç uğruna çalıştığını, bunu gerçekleştireceğini görüyorum. Hafif diş ağrısı, baş ağrısı olabilir. Derin kırgınlıklardan kaynaklanmış geçeceğini söyleyebilirim sevgili dostum. Bakalım 10 gün içerisinde neler bekliyor? Bütünün en hayrına olmak üzere. Evet arkadaşlar, gücünü eline alacağın gözüktü. Bir işle ilgili değişmeler hayırlı olacak. Yalnız birisi senin kalbini çok kırmış, ters hareketlerde bulunmuş. Onunla ilgili de bazı kararlar alacağını görüyorum. Evli olanlara diyorum ki evlilikle ilgili bazı sıkıntılar var. Bir yüzleşme yaşa. Hani derler ya, hani inceldiği yerden kopsun. Bazı arkadaşlarımız için bunları söyleyebilirim. Ve aynı zamanda bakınız, görüyor musunuz? Bir tartışmalar, bir üzüntüler, nişan ya da evli olanlarda bir sonlanma enerjisi var. Ama bu sonlanma kötü anlamda değil. Kesinlikle sonu hayırlı olacak bir sonlanma.
Bakınız 10 sayısı verdi. Görüyor musunuz? 10 gün içerisinde kendini toparlayacaksın. 10 gün içerisinde farklı şehirlerden ya da farklı insanlardan gelen enerjiyle maddi bir takım sorunlar çözülecek. 10 gün içerisinde bir şeylere gitme kararımı alacaksın, bir yerlere gitme kararımı alacaksın. Bu kararlar seni çok güzel yerlere getirecek. Hiç canını sıkma. Rabbimin izniyle güzellikler seni bulacak ve şöyle bir bakıyorum. Bakın sen kendini çok zayıf hissediyorsun arkadaşım. Neden böyle yapıyorsun? Hani zayıf değilsin, yani zekisin, düzgün bir insansın, doğru yerde doğru laflar konuşuyorsun. Böyle kendini zayıf görmene gerek yok. Ben bunu başarabilirim. Yani birisiyle arana set mi çekmen lazım, mesafemi koyman lazım. Bunları başaracağını görüyorum. Negatif bir şey yok. Canını sıkma, üzme kendini. Rabbimin izniyle güzelliklerin seni bulacağını söyleyebilirim. Hiç kafanı yorma. Rabbim her türlü iyilik kapılarını senin için sonuna kadar açacak sevgili arkadaşım. Üzüldüğün, sıkıldığın her ne varsa hayırla neticelenecek gösteriyor. Evet, bakalım şurada 10 gün içerisinde maddi bir sorun çözülmesiyle beraber kendini çok güzel yerlerde bulacaksın. Sıkıntılar, üzüntüler atılmış gözüküyor. Hayırlısıyla bakınız ve geçmişe uzaktan bakacaksın. Diyeceksin ki geçmişin benim üzerimde hükmü yoktur. Ve gelecekle ilgili planlarında bakınız. Yani 10 gün içerisinde tarotu seçen tüm dostlarım sana büyük görev düşüyor. Yani değişimi sen kendin yaratıyorsun ve sevgiden de yana kazanıyorsun. Çünkü güçlü kadını ya da güçlü erkeği etraf da sever, dünya da sever. Böyle hayırlısıyla hayırlı haberler alıyorsun ve yıldızını aşırı derecede yükseltiyorsun. Başında yıldızları görüyor musun sevgili arkadaşım? Ben çok güzel gelişmeler olacağını söylüyorum. Akıllı, mantıklı hareket ettiğin için de evren seni destekliyor olacak. Arkadaşlar, emeğe saygı adına tüm dostlarıma diyorum ki lütfen videomu mutlaka bir yorum yapın, bir emoji bırakın, beğeni butonuna basın emeğe saygı adına. Hepinizi çok seviyorum. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın, dostça kalın efendim.